Evet arkadaşlar, herkese Tolunay'la oyun oynuyoruz YouTube adresimizden. Merhabalar arkadaşlar. Dün dediğim açıklamada vlog çekeceğim dedim. Evet, şimdi göreceksiniz. Yani vlogumuzu tanıtacağız. Şimdi bu yani video yani vlogların ne zaman yani hangi günlerde geleceğini dair bir şey hazırladım. Kağıt. Yani bu vlogun birinci bölümü değil aslında. Cuma günü yani bugün Cuma bir vlog gelecek. Yani donanımlarımızda yani donanımlarımızı çekeceğiz videolarını. Yani videolarını derken hangi donanımları kullandığımı size açıklayacağım. Bu tanıtım da arkadaşlar Cuma günü artık yani bir dahaki haftalarda da bir dahaki haftalardaki Cuma vloglarımız gelecek. Bu vlog yani şu an çekilen vlog yani şu an tanıtmak amaçlı çekiyorum ama şimdi bir tane daha çekeceğim video. O vlog yaklaşık olarak yarın yüklenebilir. Yani yarın kanalımızda yani vlog oynatma listelerinde bulabilirsiniz gibime geliyor. Artık her hafta cuma günü vlog yapacağız. İstek olursa canlı yayın Twitch'ten yapabilirim ya da bilmiyorum. Twitch'ten yani canlı yayında oyun oynayabiliriz. 2'de Outlast falan oynarız gibime geliyor. Evet. Sadece bir haber yapmak istedim. Vlogumuz gelecek. Evet, şu yazıyı da görüyorsunuz. Evet. Vlog gelecek. Yani yarın donanımımızı görebilirsiniz. Tanıtıldı bu. Şimdi bir tane daha video çekeceğim. Bunu kapatacağız birazdan. Devam edeceğiz bir dahaki videoda. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın.